Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde oluyor. Yerleştiriyorum. Oo. Evet, şimdi bunu kabını takmadan şöyle bir deniyoruz. Pilimiz burada. Evet. İşte. Çalıştırdık arkadaşlar. Tamamdır. Elimde şöyle bir şarjlı matkap bataryası var. Boş. Arkada da isim yazıyor. İsim bana ait değil. Bataryası olan şarjlı matkap bu. Bosch P S R dokuz yüz altmış yazısı silinmiş. on iki volt bir şarjlı matkap ama orijinal. Şimdi bunu yapacağız. Şarjlı matkabın bataryasının içi bomboş. Bunun içindeki pilleri sökülmüş. Benim burada üç tane Lion pilim var. Lion pilleri daha önceden lehim yapılmış, lehimlenecek. Bende punta makinesi yok. Lehim yapacağım buna. Ama kabloyla değil, böyle sacı lehimleyeceğim üstüne. Biraz lehimler kötü gözüküyor. Bunları düzelteceğim. Daha önceden yapılmış böyle. Düzelteceğim. Bu üçüsünün toplamı on iki volt şu anda çalışıyor bunlar. Fazla kullanılmamış. O yüzden bunları kullanacağım. Bunun yanında bir adet B M S devremiz var. üç S yirmi amper. Bunu da yapacağız. Bir diğer problem ise arkadaşlar, ben bunları yaylarını taktım. Ben bu yayları taktıktan sonra videoya girdim. Size şöyle göstereyim. Eğer sizde de aynı şarjlı matkap varsa şurada bir tane direk var böyle. Böyle buradan yukarıya direk var. O direğe böyle bir yay gibi bir şey takılıyor. Böyle saç yaylanmasını sağlıyor. Yani bunu böyle taktığınız zaman arkadaşlar yaylanmasını sağlıyor. Yani bu olmadığı zaman bu içeri gider ve şarjlı matkapta kalmaz. Yani şuradaki kilitler, yani ben de buraya iki tane yay yapıştırdım. Japon yapıştırıcısının da sprey var. Onları kullanıyorum. Bayağı güzel yapıştırıyor bunlar. Japon yapıştırıcısı da bir tane normal bir sprey. Soğutucu sprey. Yaylar bayağı güzel tuttu yani. Araya pil geleceği zaman buraya böyle pil gelecek. Böyle içine pili koyduğunuzu düşünün. Yani bütün devreleri falan yaptığımızı düşünün. Şöyle plastiğim var. Plastiğin bir tanesini şuraya koyacağım. Şöyle bu tarafa. Plastiğin bir tanesini buraya koydum. Diğerini de, diğerini de bu tarafa koydum. Şöyle ışığı yakayım. Yani şöyle bir, bu arada bu daha önce bir yere yapıştırmışlar böyle bant, o yüzden var üstünde. Pilde bir problem yok. Böyle plastikler koydum. Yani teoride güzel çalıştı. Sonra buraya koyacağız. Yani yaylar bu plastiklere etki edecek bu şekilde. Evet. Şimdi böyle gördüğünüz gibi taktım. Demek istediğim şu. Bak şurada bastığım zaman geri geliyor yani. Hani mesela kendi bir tane diğer bataryası var. Diğer bataryasında böyle bastığımız zaman bakın geri geliyor. O geri gelmediği zaman çünkü arkadaşlar şeyden, e, matkaptan çıkar batarya. Bu da aynı şekilde. Şimdi böyle lak lak etmesinin sebebi tam oturtturmadım. Sadece göstermek amaçlı. O yüzden yani şöyle göstereyim.
Mesela böyle taktığımız zaman bak çekince gelmiyor. Hop, buraya basınca geliyor. Ama o yaylar olmazsa, ki öyle bir taktım ben, denedim. Direkt düşüyor böyle. Şimdi böyle elimde B M S devresi var. üç S yirmi amper. üç tane lityum pile kullanacağım. Bunun burada sıfır volt, dört nokta iki volt, sekiz nokta dört volt ve on iki nokta altı volt olarak uçları var. Ben buraya şimdi kablolar lehim edeceğim. Böyle bir sarı yeşil kablo kullanacağım arkadaşlar. Evet. Şöyle şu kadar, her birine şu kadar bir pay bırakacağım. Sonra ayarlarız. Şimdi böyle önden değil de arkadan lehimlemeyi tercih ettim arkadaşlar. Arkada da yerleri var. Çünkü burada devre elemanlar olduğu için lehimin ucu, yani havyanın ucu buralara değebilir ve lehim de buraya sıçrayabilir. O yüzden hiç buraları kullanmıyorum. Arkada hazır yerleri varken buradan lehimleyeceğim. Bir de pilin üzerine, bir de pillerin üzerine bu şekilde değil de bu şekilde kapatacağım. Hem korunaklı olur, daha iyi olur yani. Burada bir de şimdi sıfır volta lehimliyorum. Şuradan bir yerden kestim. Şuralara biraz nokta gibi lehimler de gidireceğim ki tutsun. Hı. Kablonun ucuna biraz lehim değdiriyorum. Ondan sonra burada yeri var. Yerine getiriyorum. Orada altına da biraz lehim sürüyorum. Sonra üstten böyle bastırıyorum arkadaşlar. Hop. sekiz nokta dört de lehimlendi. Gayet güzel oluyor. Aynı şekilde şuraya da bir tane yapalım. Kablolar biraz uzun, biraz kısa bırakıyorum çünkü pilin üzerinde dolandıracağım, yani güzel şey olsun diye, tam otursun diye. O yüzden şimdilik böyle uzun kısa olabilirler.
Evet, son yerimizde lehimledik. Gördüğünüz gibi. Şimdi geldi pilimiz. Burada ne dedik abi? Eksi. sıfır volt yazan yeri, buradaki bizim ilk başta sıfır volt yazan yeri buraya lehimleyeceğiz. Yani eksiye lehimleyeceğiz. Sonra dört nokta ikiyi eksiden devam edeceğiz. İlk artıya, yani buraya lehimleyeceğiz. Ondan sonra sekiz nokta dört olanı geleceğiz buraya eksiye. Eksiden yukarıya çıkacağız. Buraya, şuraya, yani artı da değil, tam şu eksiye lehimleyeceğiz. Ondan sonra on iki nokta altıyı da bunun en son artısına lehimleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar eksiye lehimledim ben. Orayı çekmedim ama şimdi size artıyı göstereceğim. Çünkü farklı bir şey geldi aklıma. Öyle yaptım. Şimdi burada dört nokta ikiyi eksi lehimlediğim eksinin artısına lehimleyeceğim arkadaşlar. Çünkü artı birinci artı sekiz nokta dört ikinci artı on iki nokta altı üçüncü artı oluyor. Hani burada artıları takip ederseniz hiçbir problem olmaz. Ama bir lehimleme olarak, çünkü burada hani biliyorsunuz böyle pillerde puntalama oluyor. Biz burada lehim yapıyoruz. Şöyle çatal yaptım. Şimdi çatal gibi yapıyorum arkadaşlar. Çünkü kablo yoğunluğu ne kadar fazla olursa lehim o kadar az yayılıyor. Ve böyle çatal gibi yaptığım zaman kablonun yoğunluğunu ikiye dağıtmış oluyorum ben. Şimdi bunu demin denedim. Çok güzel bir sonuç aldım. İlk başta ucunlarını bir lehimleyeceğim. Ucunlarını lehimliyorum. Bunu böyle iki çatal gibi yaptım. Birazcık büktüm. Tam üstüne denk getiriyorum. İkisi de iki yana yayılacak. Bunu da bu şekilde lehimledim arkadaşlar. İlk, ilk artımızı buraya lehimledim. B M S'yi taktık arkadaşlar. Lehimliğimiz bitti. Şu anda şöyle ölçü aleti gözüküyor mu bilmiyorum. Şimdi B M S'nin artı eksi çıkış noktaları var. Evet, on iki volt çıkışımızı aldık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bunu şimdi şöyle bir ucumuz var. Bunu biliyorsunuz. Şuraya giriyor. Şunun aynısı. Bunu buraya lehimleyeceğim. Artısıyla eksisiyle buraya lehimleyeceğim arkadaşlar. Artıya biraz kalın kablo takacağım. Kalın kablo takma sebebim çoğu gücü artı alacak. O yüzden artı artı eksi eksiye lehimliyoruz. Kapatıyoruz. Ondan sonra bakacağız çalışacak mı? Şöyle iki tane kabloyu lehimledim arkadaşlar. Şimdi uçlarını buraya lehimleyeceğim. Dikkat edin arkadaşlar. Artıya artıya. Zaten bunun üstünde yazıyor burada. Artı eksileri yazıyor. Evet, artımız bu. Artıya artıya, eksi eksiye lehimliyoruz.
Eksi de eksiye. Evet, hazır. Evet, şöyle kabına geçirdim arkadaşlar. Buradan taktım. Bir daha ölçü aletiyle ölçüyoruz. Evet, on iki volt yirmi aynı oralarda. Şimdi şarjlı matkabımız var. Hemen şuradan takacağım. Yani direkt takıyorum bunu. Kabını takmadan. Evet, işte bu kadar. Ve boş yani arkadaşlar. Biraz dolacak bu. Hallettik. Şimdi bunu toplayacağız. Hemen dediğim gibi kabın içine koyacağız. Yan kopçalarımız var. Yani böyle ben daha önceden buraya dediğim gibi yayları takmıştım arkadaşlar. Bunun sayesinde kilit mekanizması çalışacak. Şimdi bu yay sistemi tam istediğim gibi olmadı. Ben buna başka bir şey yapıyorum şimdi arkadaşlar. Böyle siyah bir plastik kestim. Dümdüz. Bunu böyle yayı buna yapıştıracağım. Böyle yapıştırıcıyı döktüm. Evet. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde oluyor. Bunu da bunu da buraya yerleştiriyorum. Oo, çok mükemmel olacak. Yani şöyle bakın. Plastikler pillere dayandı arkadaşlar. Bu yayları da onlara dayandırttırdım. Ve bu şekilde oldu. Bakın şimdi vidaları tekrardan sıkıyorum arkadaşlar. Oo, vallahi çok iyi oldu ha. on numara oldu. Demek istediğimi anladınız değil mi? Bak ben böyle basıyorum. Normalde yay olmazsa orada geri gelmez böyle. İçeride kalır. İçeride kalınca da çıkar. Demin de olmuştu ama tam istediğim gibi olmamıştı. Şöyle göstereyim bakın. Tak. Tak. Şimdi burada bir de batarya şey şarj aleti var. Oraya da takıyoruz. Evet, şarj dağılıyor arkadaşlar. Biraz şarj da dolsun. Buraya, videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Destek için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.